Özgür ve Berat arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz?
Erangel ya da Livik oynayacağız. Hangisini oynayalım Berat? Livik. Bekle, eşleşmeyi kapatın.
Evet.
<laughs> Ananı satayım.
Küfür etmeyelim abi.
Ananı satayım dedim. Küfür mü bu?
Anlamı, anlamı satıyorsun ama çok iyi satıyorsun. Ben de seni e, satarım, donuna kadar satarım.
Çükçü başı sus.
Ne?
<laughs> Ya Berat ya çükçü.
Çubucu.
Evet, çükçü başı var mı diyeceğim paşam.
Arkadaşlar size e, bir şey değil.
Anlatma. Sesini kapattım.
Arkadaşlar bu net olmadı.
Arkadaşlar Berat'ı duyamazsınız.
It is showtime.
Arkadaşlar Berat'ın sesini kapattım. Berat artık duyamıyoruz. Maç başlayınca hemen geri gelelim uçakta.
Kim?
Selam arkadaşlar, geldik. Oraya mı?
Abiciğim. Hı hı.
Abinin de mahallede.
İnşallah oldu değil.
Berat mahallede bize baba deyip kaçıramıyorlar lan. Sen nasıl abi diyorsun lan?
Oğlum abi canı abi desin lan.
Dur lan.
Hayırdır baba?
Adam var mı? Var. Şurada bir tane.
Şu evliliğin ilk önce içine kaçalım.
Ananı satayım.
Adam var, adam var, adam var. Kaçtım ben oradan. Uzi'yle onu.
Berat'ımızı. Ne? Ar- Arkadaşlar doğar doğmaz öldük. Değil mi Berat? Berat sesin hiç gelmiyor bu arada.
Adam var.
Sesin hiç gelmiyor.
Hı.
Elini hoparlör.
O zaman bağırarak konuş.
Ha- hayır, elini hoparlörden çek.
Tamam.
Heh, şimdi daha iyi geliyor. Sen ölürsen benim yanıma doğru gel, tamam mı?
Aa, adamı gördüm.
Heh, tamam, ses iyi.
Abi, abi.
Oy Berat abinin altına verdiler.
Adamın var ya, kafası bir şey e, işte. Ben geliyorum oraya.
Bana doğru gel. Yanıma gel. Ben bütün evleri lootlayacağım.
Şuraya gidelim mi?
Yanıma gel ilk. Araba var zaten. Bir dakika sus. Sus. Adam var. Çabuk gel.
İki. Bütün evleri gidelim mi?
Gel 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 gel. Canı yok, canı yok, canı yok. Gel gel gel. İki tane H S attım. Onu bitir. Tamam tamam. Mermim mi yok?
Bekle bekle.
Yumruklayacağım onu. Sal bana.
Var var. Ama silahlarını bana sal, tamam mı?
Hehe. Ali'ymiş. Ali'ye buradan selamlar. Değil mi?
Yani.
Ayıp oldu kardeşime. Ayıpsa ayıp senin. Bir saniye arkadaşlar şu an.
Bu ölüyor, ben hemen son anda yetişiyorum. Canı bir olduğu zaman da ben öldürürüm.
Aynen arkadaşlar o kadar şeyiz ki. İyi oynuyoruz ki biz. O benim yerime öl ben canını azaltıyorum. O öldürüyor. O öldüğünde de tam tersini yapıyoruz. Değil mi?
Abicim e, yukarıda şey var ya. Boş ver.
Arabayı bana doğru getir.
üç x vardı burada.
Nerede? Şu tarafta araba var. Arabayı getir.
üç x vardı, atar mısın?
Ya gidip arabayı getirsene. Ya keko ya.
üç x vardı.
Aldım aldım.
Versene.
Yo.
Cem abi. Diğer tarafa git. O orası şey ara.
Ne? Bağırma.
Şuraya gidelim.
İşarette.
Yere öldü. Öldüğümüz yere.
Abartma lan. Bakayım bir.
Adam var. Adam var. Adam var.
Ananı satayım. Bin bin mal.
Adam var.
Bin.
Bin.
Bin bindim. Şu evde.
Binme mi girdin? Hadi senin için onları öldürelim mi?
Abi bilmiyorum. Ay, gitmeyelim bence.
Gitmeyelim mi?
Dur. E, şey var.
Aa, görevi. M iki yüz kırk dokuz buldum. Özür dilerim arkadaşlar. Yukarıdaki çarpı butonuna çok alışmışım. Ondan da sürekli oraya tıklıyorum ben. Berat, elime bak.
Abi burada da şey var. Bir gel.
Bir saniye.
Bir gel.
Geldim. Al.
Gel bir yanıma. Şu eve git bir.
Berat.
Şu, şu tarafına gitsene. Bir tane silah var. Ee, şey ince bir tane.
U M P.
A K mi yoksa o mu?
A K.
A K tamam.
Ee, gel araba binip dükkana doğru gidelim.
Tamam.
Bir saniye. Hı, şurada. Berat gö bot Berat bot görsen bana sal.
Bindim ben arabaya.
Görevim var. Arkadaşlar ben R P'yi fullledim.
Benim, benim de, e, yine de e, yine yüzme şey oldu abi, alandayız. Yüzme geldi bana.
üç yüz, üç bin metre.
Gitmem lazım.
Adam sıkıyor.
Adam var. Abi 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 abi. Abi.
Gel yanıma. Ananı satayım. Yukarıdan görüyor.
Adam geliyor. Alırsın. Alırsın.
Ananı satayım.
Olursun.
Hayır ya. Ya botum ben ya.
Öldü mü?
Ben botum.
Öldü.
Evet öldü. Arkadaşlar biz
Bir şey.
Arkadaşlar biz yeni maça girip yeni maça girip geliyoruz hızlıca.
Yedim senin yüzünden.
Hemen geri dön. Hemen atlayalım bir şuradan şu şekilde. Bakayım bir. Tamam da.
Yüzerim orada ben.
Ah.
Tamam.
Ne kadar yüzeceksin?
Yüzme gerek. Bir metre yüzmem lazım. Ama ilk o, o canavarın oraya gidelim. Sen orada lootlan.
Gidemedik ki.
Gideriz gideriz. Ben direkt suya atlıyorum, sen e, şey e, lootlan. Ben bir daha sudan
Sen diğer tarafa doğru yürü. Burada adamlar seni görmesin.
içeriden yüzeceğim ben. Nefesim bittiği zaman yukarı çıkacağım hemen.
Öldüm ki. Arkadaşlar hasta da size video çekmeye çalışıyoruz.
Yani lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok seviyoruz.
Ben arkadaşlar hastayım.
Bizi, bizi sizi çok seviyoruz. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar doksan abone sadece bir abone kaldı. Lütfen bir kişi abone olsun bizim kanala. Bir kişi. Ne?
Ah be.
Do- doğacaksın değil mi?
Öldüm. Doğmuyorum.
Aa, az.
Beni çağırsana. Yanında zaten e, çağırma kulesi var.
Nerede? Ben görmüyorum.
Çağır beni. Abi bak dalga geçme lütfen.
Tamam bekle. Loot yapayım geleyim ben. Ha, geçen video.
Abi yanında hadi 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 hadi.
Berat geçen video Berat geçen videoyu hatırlıyorsun değil mi?
Hadi. Abi hadi.
Bekle lan, loot yapacağım. Sus. Geçen videoda neler yap.
Abi doğrulmalar, e, şey canlanmalar olmayacak.
Gerizekalı, geçen videoyu hatırlıyorsun değil mi sen?
Yok.
Geçen videoda diyorum ki Berat loot yapma git, öldürme git diyorum. Sen hiç gitmiyorsun bile. Niye gideyim ben?
Durma bari ya.
Arkadaşlar gidip videoyu izleyin. Videoyu izleyin lan. Ha, gitmişken like atıp abone olmayı da unutmayın. beş saniyenizde bile almaz değil mi Berat?
Yani arkadaşlar.
Eğer Berat'ı seviyorsanız abone olursunuz.
Evet.
Beni seviyorsunuz da. Ananı. Siktir. Arkadaşlar özür dileriz. Berat oyundan attı.
Abi ya. Hadi dalga geçmeyi bırak abi. Hadi. yüz yetmiş oldu, teşekkürler.
Rica ederim. Arkadaşlar bir problem vardı. Hemen halledip geri geldik değil mi Berat?
Evet. İnternet gitmişti aslında.
Arkadaşlar şu oldu ya. Az önce dosyaları sil diye bir yer geldi ya arkadaşlar. Onu halletmek için bir dakikalığına çıktım oyundan.
Evet. Neredesin abicim?
Gel gel bana doğru gel.
Ben drop'a doğru gidiyorum.
Dur oğlum.
Hı hı.
Adam öldürmez misin?
Orası Allah'a bağlı. Gelsene.
Diyorum ya.
Arkadaşlar oyunum çok donuyor benim.
Bizim öldüğümüz yer galiba. Değil mi?
Yok.
Abi şuraya gitmemiz lazım. Çabuk.
Ananı satayım. M G çıktı lan.
M K. Hakeme atmış.
Gel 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 gidelim.
Bütün her şey.
Elime bak. <laughs>
Allah.
E, çatıda.
Böyle sürüyor.
Araba.
Abi, abi.
Adam nerede? Info at.
Bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Geldim yanına. Abi. Kapının orada arkamdan geldi galiba. Arkamdan geldi. Şimdi diğer taraftan gelecek.
Ananı satayım. İki taraftan sıkıştırdı.
Abi.
İki taraftan sıkıştırdılar.
Kafanı sıç.
Senin kafana bir sıçarım. Aklını alırım piç.
Konuşma.
Beğeniyorlar lan. Arkadaşlar bugün son videomuzdu. Bugün ikinci P U B G videomuz. Sizi çok seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Devamı sende Berat.
Sizi çok seviyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.